Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hay Day'ın 2. bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Bir kere kamyon simülatörü yapmıştım. Kamyon simülatörünkini istiyorsanız aşağıdan beğenip like atmayı unutmayın. 13 aboneyim. 14 20 olmak istiyorum. Siz bence 20 abone yaparsınız beni. Bence de hadi videomuza geçelim. Zaten videomuza geçmişim. Şimdi inekleri şey yapalım. Evet, şunu keselim. Tamam, kesildi bu. Şimdi şeyleri yapalım böyle. Tamam, şimdi bu dakika siz de yazmayın ya. Neyse. Arkadaşlar ama live'dan yayınlarımı izlemeyin. Zaten kimse izlemiyor. Tamam, ekmeği aldık. Hadi olsun artık şuraya. Şunu koyalım şöyle. Her tavuk yeme hayır diyelim. Şunu da koyalım bari. Yok, olmadı. Tamam ya, olur olur, tamam olsun. Ha, şu yerde değirmeni de şu oluyor arkadaşlar. Bu arada ses gelirse sizden çok özür dilerim arkadaşlar. Evet, buğdayımız pişmek üzere. Bunu kreşe yollayamıyoruz. Doğrulamak için tekrar dokun. 26 elmasımız var mı ki bizim? Doğrulamak için tekrar dokun. Ay, yokmuş arkadaşlar, yokmuş. 3 mısır gerekiyor. Arkadaşlar burada yazın yorumlara hangi oyunu oynayayım? Brawl Stars mı? Boom Beach mi? Hay Day mı? Clash of Clans mı? Clans mı? Brawl Stars boyama oyunu mu? İşte hangisini söyleyin oynarım ben. Ben oynarım ben. Şimdi koyamadık ya. İnek yemimiz de bitti. Hem de bitti. Yem bitti arkadaşlar. Yem bitti. Neyse biz bunu bu kadar uzatmayalım. 9, 8, 7, 6, yok ya aşağı. 3, 2, 1 ve oldu. Max'e ulaşmak üzere. Her neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Niye o kadar video çekemiyorum? Saklama alanı doldu. Bay bay. Bu arada şu arkadaşlar.